Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen. Nasılsınız? D beş Render eğitim setine hoş geldiniz. D beş Render eğitim setinde arkadaşlar hem iç mekanda hem dış mekanda kaliteli görsel nasıl oluşturulur bunu göreceksiniz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz dinamik yapıyla beraber çevresel öğeler ve çevresel etkileşimli öğelerin D beş Render eğitim setinde nasıl kullanacağını, nasıl yapılacağını göreceksiniz. Burada D beş içerisinde birçok konu mevcut. Bu konular hem iç mekanda hem dış mekanda sizlere gösterildi. Dış mekanda H D R kullanımı, kaplama kullanımı, dışarıdan kaplama kullanımı veya D beş içerisindeki kaplama kullanımları ve D beşin arayüzü içerisindeki önemli birçok konu sizlere gösterildi. Özellikle iç mekanda en son dersimizde iç mekanda da kaliteli görsel nasıl alınır bunların hepsini gördünüz. D beş Render kısmında D beş Render'ın motorunu kullanmadan önce dikkat etmeniz gereken bir husus var. Ekran kartınızın R T X iki bin altmış olması gerekiyor minimum arkadaşlar. R T X iki bin altmış ve üzeri olan ekran kartları D beş Render'ı randımanlı olarak kullanabiliyor arkadaşlar. O yüzden ekran kartınızın R T X olmasına özen gösterin. Özellikle ücretsiz olan ilk dersimizde ekran kartı konusuna değindim. D beş Render nereden indirilir onları gösterdim ve ekran kartı konusunda önemli bilgiler verdim arkadaşlar. D beş Render eğitim setimiz hazır. Dış mekanda ve iç mekanda gerçekçi ve kaliteli görsel almak isterseniz bu eğitim seti tam sizlere göre arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.